Ne çekeceğiz?
Burada. Ürün burada.
Aramızı şöyle açalım. Güzel bir prodüksiyon yapalım. Evet, Doğan Kabak'la birlikte neredeyiz?
Herkese selam arkadaşlar. Prag'ın yakınındayız. Prag'da değiliz. 100 kilometre dışındayız.
Neresiydi burası? Onlar da bilmiyor.
Yani coğrafya bilgimiz biraz zayıf.
Neyse.
Konumuz bu değil zaten.
Havalimanından otomobilleri aldık. Bir 110 kilometre kadar geldik. Burada bir öğle yemeğimizi yedik. Buradan otele de devam edeceğiz. Şimdi konumuz Skoda'nın elektrikli versiyonu, Enyaq'ın makyajlı versiyonu.
Evet.
Oldu mu?
<laughs> Bir dakika, Burcu katılıyor gülmekten.
Benim jeton düştü. Güney Bohemya'da
Neredeyiz?
Güney Bohemya.
Güney Bohemia'daymışız.
Bohemya. Ha, buranın güneyi güzel zaten. Buraya geldi mi güneyine geleceksin.
Yağmur var. İşte güneye gittikçe hava güzelleşiyor.
Kesinlikle.
Klasik Çekya soğuklarından.
Evet. Elroq geldi. Elroq çektik daha önce. Şimdi de
Enyaq'ı da çekmiştik aslında daha önce ama buralarda bir yerde çektik.
buralarda bir yerde çektik hatta. Evet.
Ama o zaman tabii rally otomobili vardı. Rally otomobili olduğu için bizim gözümüz başka bir şey görmedi.
Evet.
Biz de atladık.
Co-drive yaptık. Çok güzeldi.
Klasikleri falan da çekmiştik. Çok güzel bir lansmandı o da. Şimdi bu otomobilin özelliği makyajlı olması.
Evet. Yani aslında şöyle makyajlı çok büyük değişimler yok. Fakat biz daha önce bu otomobili ülkemizde görmediğimiz için sıfırdan anlatabiliriz.
Evet, sıfırdan anlatmaya başlayabiliriz. Değişimleri de böyle ufakça üzerinden geçebiliriz. Şimdi bir tane daha biliyorsunuz zaten Elroq vardı. Karoq'un yenisi gibi olacak elektrikli versiyonu. Onunla birlikte bu da Mayıs ayında Türkiye'ye geliyor. Satışa başlanacak. Şimdi bu otomobilin segmenti bir D SUV.
D. Evet.
Elektrikli D SUV. Küçük olanı C SUV olarak geliyor. Bir de onun daha küçüğü gelecek çok sonrasında.
Evet.
Bir de onun hepsinin en büyüğü gelecek. Yani 4 tane elektrikli olacak.
2027'ye kadar göreceğiz bu araçları.
Ama bunlar 2025 Mayıs ayından itibaren geliyor.
Geliyor.
Bir modeli gelmiyor, onu birazdan bahsedeceğiz, bir versiyonu.
O da Temmuz'da gelecek.
O da Temmuz'da gelecek. Çünkü daha çıkmadı. RS versiyonu şimdiden söyleyelim. Şimdi bu otomobilde iki tane gövde tipi var. Anlat.
Gel sen geç ya lütfen Burak Hocam buyurun.
Şimdi bu otomobilde iki tane gövde tipi var. Bu kupe versiyonu ve Türkiye'ye gelecek olan versiyonlardan arasında ikisi de gelecek ama kupenin daha ağırlıklı olması bekleniyor. Çünkü bu daha yakışıklı. Ama
Kesinlikle ama iç hacimden çok bir şey kaybetmemiş. Biraz sonra içeri girip konuşacağız bunları. Detayları da var arkadaşlar bizde. Çok bir şey kaybetmemiş.
evet, biz biraz böyle sport kupe severiz çünkü. Şimdi otomobilin boyutlarının D olduğunu söylemiştik. Biraz daha büyük olduğunu söylemiştik. Bir önceki jenerasyonda bu Skoda'nın yeni tasarım diliyle beraber bu otomobile aktarılan bir sürü şey var. Bir önceki jenerasyonda şu farlar büyüktü. Şimdi mesela asıl farlar buraya geldi. İlk jenerasyonun Matrix farlarında, Matrix Red farlarında 24 hücre vardı. Bunlarda 36 oldu. Biraz daha güçlendi. Biraz daha çevre aydınlatması daha iyi hale geldi. Burada bir tek tek denilen aynı zamanda Elroq'ta da olan tasarım dili var. Bütün sensörler bunun içine gizlenmiş. Şunlar geceleri yanıyor farları yaktığımız zaman. İşte alt tarafta yine kocaman bir ızgaramız var. Bu ızgara açılıp kapanabiliyor. Bu da hem bataryanın soğuması anlamında hem de aerodinamik olarak da bayağı bir iş görüyor. Aerodinami demişken bu otomobilin aerodinamik katsayısı 2.2 CD. Eğer normal versiyonunu alırsanız onun da 2.4 CD. Bu rakamlar inanılmaz rakamlar çünkü onlar genelde 3 civarlarında oluyordu. 3 dediğimiz otomobillere çok iyi bir aerodinamik rüzgar direnç katsayısı var diyorduk ama bu otomobillerde inanılmaz. Skoda logosu artık yok. Burada bir Skoda yazısı var. Yeni jenerasyon Skoda'ların hepsinde zaten böyle olacak. Ön tarafı hiç açmıyorum. Çünkü ön tarafta bir yine elektronik sistemler, motor vesaire var.
Isı pompası var.
Isı pompası var. Bunda alt tarafta bir frunk yok. Yani ön tarafta bir saklama alanı, bagajımız yok. Bu arada Türkiye'ye gelecek otomobilleri hemen size sıralayayım. Bir normal versiyonu geliyor. Yani kupe olmayan versiyonu geliyor. O 60 kW'lık bataryayla geliyor. Bunun da 60 kW'lık bataryalı versiyonu olacak kupenin. Onun yanında bir de 85X dedikleri 85 kW'lık bataryaya sahip ve 4 tekerlekten çekişli olan versiyonu gelecek. Yani 3 tane kabaca versiyon gelecek Türkiye'ye. Bunda 21 inç jant gelecek. Sportline gelecek bu arada kupelerin ikisi de. 60 kW'lık olan da 85 kW'lık olan da Sportline olarak gelecek. Normal versiyonda ise Sportline gelmeyecek. 20 inçlik bir jantla gelecek. Bu da Prestige paket olarak görülecek. Zaten buradaki tavan tasarımını görüyorsunuz. Arkaya doğru bayağı böyle yatıp dümdüz giden bir bagaj ve tavan tasarımı var. Bu tavan cam tavan bu arada. Ama siz normal versiyonunu aldığınız zaman cam tavan olarak gelmiyor da açılabilir bir cam sunroof olarak geliyor. Bu açılmıyor. Perdesi de yok ama kararan bir yapısı var. Stoplarda biraz daha böyle değişiklikler var. Aslında çok fazla değişiklik demeyelim buna da işte şuradaki girintiler, çıkıntılar biraz daha farklı. Biraz daha o tarafa doğru uzamış. Bagaj tarafına doğru da biraz daha farklılaşmış. Şimdi bu otomobil bize sadece Sportline donanım paketiyle gelecek olduğu için kupeler buralar tabii hep siyah olarak gelecekler. Tıpkı bizim Kodiaq'taki gibi. Hemen bir bagajına bakarsak kupe biraz bagajdan kaybediyor ama çok da fazla değil. 15 litre kadar kaybediyor. Bunun 570 litre. Eğer yine normal versiyonunu alırsanız 585 litrelik yine Skoda'ya yakışır. Böyle kocaman bir bagajımız var. Ve tabii ki Simply Clever çözümlerde bakın burada. Burada fileler. İşte yine kablolarımızı koymamıza yarayan şöyle güzel bir, ona ne diyelim, torba mı diyelim, çanta mı diyelim.
Çanta, çanta, çanta.
Yine bagajı ayırmamıza yarayan buradaki fileler. Şu alt tarafta ne varmış? Burada da yine bir eşya gözü. Ve bayağı derin bir eşya gözü. Hı. Burada bir GPS. Atıyorum bunu.
Ah, yakalandık. At onu.
Burada yine derin gözler vesaire vesaire. Koltuklar 60'a 40 olarak katlanıyor. Yine ortadaki kol dayamadan kayaklarınızı çok kayağa giderseniz uzatabiliyorsunuz arkaya. Hemen şöyle bir şarj soketine bakalım. Bu arada 11 kW AC'den alıyor. Eğer 85X alırsanız 185 ile alıyor. Diğer versiyonda 60'lık versiyonda ise bu rakam 175 olarak geliyor. Arka koltuğa baktığımız zaman, bu arada bunun da kombinasyonu güzel değil mi Dodo?
Güzel. Bu rengi seviyoruz abi.
Yine kocaman, sen orada dur ben hemen orayı bir oturayım, klasik.
Benim arabayı alırken en çok düşündüğüm şeydi. Bu koltuğun rengi çok güzel. Sportline'de yok. Ne yapsam diye çok düşündüm. Sonra Sportline'e karar verdik ama bu koltuk rengi hala aklımda.
Aynı düşünce. Bir de o koltukla beraber şu ön tarafı da aynı renk yaptığı için çok daha böyle ne bileyim albenili gözüküyor.
Evet. Kokpit de aynı. Evet.
Diz mesafesi konusunda yine Skoda'nın meşhur diz mesafesi burada da devam ediyor. Bu arada bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Boyum 1.90, dolayısıyla normal standartlarda bir değilim. Ben buraya sığıyorsam siz de rahatlıkla sığabilirsiniz diye düşünüyorum. Tavan bir 5 santim kadar kupelerde daha dar aslında. Özellikle ön tarafta. Ama burada da gördüğünüz üzere yine 4 parmak, 5 parmak gibi bir baş mesafem mevcut. Hemen kol dayamaya bakalım yine klasik olarak. Kol dayamamız şık. Buradan açılıyor. Güzel bardaklıklarımız oluyor. Buraya yine bir şeyler koyabiliyorsunuz. Buraya işte kalem vesaire. Buradan da bagaja arkadan uzanabiliyorsunuz. Üçüncü bölge klima, koltuk ısıtmalar. Hepsi burada. Yine burada bir güzel göz. Şunlar yine bardaklık olabiliyor.
Çıkabiliyor istersen.
Evet, bu çıkabiliyor. Onu da çıkartalım. Ve dümdüz bir zemin oluyor. Arkada yine iki tane USB-C soketimiz var. Onun dışında da burada da perdeler varmış. Onlardan da bahsedelim. Tabii bize bu donanım olarak gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. Hızlıca öne geçelim. Ön tarafta yine kocaman bir ekranımız mevcut.
13 inç.
13 inç ebadında ama buradaki kadranımız küçük ama yine yukarıda kocaman bir interaktif head-up display'imiz var. Şu arada orada Skoda bizi karşılıyor. Böyle değişik değişik hareketler yapıyor. Gittiğiniz zaman eğer sağ tarafta sol tarafta otomobille ilgili bir uyarı verecekse size çevredeki otomobillerle işte burada ünlemler çıkıyor. Sağdaki soldaki otomobilleri gösteriyor. Gayet güzel. Direksiyonumuz yine standart Skoda. Burada yine bakın Skoda logomuz yer alıyor. İki tane bardaklığımız. Burada işte iki tane yine telefonu ayrı ayrı şarj edebileceğimiz kablosuz şarj ünitelerimiz. Burada bir gözümüz. Vites kolumuz burada. Burada değil. Bizim Kodiaq'lar gibi. İşte burada kısa yol tuşları. Geri kalan her şeyi zaten buradan yapabiliyorsunuz ekrandan. Burada yine sütüm. İyi, bu da fena değil. Güzel. Saklama alanı olarak şu alt tarafta da yine kocaman bir gözümüz mevcut. Buranın da 40 litreden fazla eşya aldığını söylüyorlar. Onun dışında zaten şurada da iki tane USB-C soketimiz mevcut. Bu otomobilde Canton müzik sistemi var ama bize gelecek olan Sportline'lar dışındaki otomobillerde Canton olmayacak. Sadece Sportline'larda olacak. Dolayısıyla kupelerde yine Canton'la gelecek. Eğer deri koltuk alırsanız soğutma da geliyor ve masaj da geliyor ama Sportline'lar bildiğiniz üzere süet, deri değil. Bu yüzden onlarda soğutma yok. Sadece ısıtma var. Direksiyon ısıtma zaten hepsinde mevcut olacak. Yine söylemiştik. Burada komple bir cam tavan var ama yine normal versiyonu alırsanız, kupeyi almazsanız burası açılabilir bir cam tavan olarak geliyor. Bakın hiç perde yok ama kolormatik bir cam sayesinde hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. O zaman ne yapalım? Sen de atla, sürüşe geçelim.
Sürüşe çıkalım. Haydi bakalım.
Doğan abi.
Burak abi.
Rahatsın değil mi?
Rahat be abi.
Bu otomobilin tabii ki ben sana anlatayım. En büyük özelliklerinden biri 9.3 metrelik bir dönüş çapının olması.
Dönüş çapı. Dön şurada bir bakalım.
Döneyim mi?
Zaten arkadaşlar bu araba Guinness Rekorlar kitabına girmiş.
Döner mi? Dönmez ya 9.
En uzun süre drift yapan elektrikli otomobil diye.
You're halfway through now. Keep going. Keep pushing.
39 laps. Congratulations, that's an official Guinness World Records title.
7,351.344 meters, which is therefore a new Guinness World Records title.
Hadi bir kaydır bakalım.
Please follow the
Burak Hoca.
Ha, drift mi yapayım diyorsun?
139 for 3 kilometers.
Ya iki çekeri de arkadan yetişti bu arada. Onlar dört çekerle yapmışlar ama iki çekeri de arkadan yetişti. Ve aynı zamanda 30'dan fazla da ödül almış tüm dünyada. Kitap tasarım ödülü bile, tasarım ödülü bile buna dahil bu arada. Birçok dergiden de ödül almış. Zaten 2020 yılında çıkmıştı ilk.
Evet, 5 sene oldu. Satışlar da oldukça başarılı aslında Avrupa'da.
Hı.
Geçen sene Almanya'da Tesla Model Y'den sonra ikinci en çok satan elektrikli buymuş.
Ve Avrupa'da da en çok satan dördüncü elektrikli modelmiş.
Evet.
İyi bir başarı yani.
Yani Skoda bu işi güzel yapıyor. Volkswagen grubuna bakarsak zaten bizim bildiğimiz hangi otomobil var? ID.4 var.
Hı.
ID.4 Türkiye'ye geldi. O bunun normal versiyonu. Kupe olmayan versiyonu.
Evet.
Kupe olan versiyonu ise ID.5 ama ID.5 Türkiye'ye getirmiyorlar.
ID5.
Şimdi ID.4'ü Volkswagen, daha doğrusu Doğuş Otomotiv 50 kW'lık bataryayla ve 125 kW'lık bir motorla getiriyor. Bunun başlangıcı 60 kW ve 150 kW'lık bir motorla gelecek arka itişli olarak. O da 204 beygire denk geliyor.
Hı.
Fakat içinde bulunduğumuz versiyon, yani 85 olan versiyon, zaten bunu da bataryasından alıyor ismini. Bir de sonunda bunda X var. O da 4 çeker olduğu anlamına geliyor.
4 çeker.
Bundaki beygir gücü 210 kW. 210 kW'da yaklaşık 280 beygirlere falan denk geliyor. Otomobil yani oldukça aslında hızlı, oldukça performanslı bir otomobil.
Bir de 4 çeker tutkunlarına da hitap ediyor. Pilin aslında kapasitesini değiştirmeden bir tane elektrikli motor atmışlar öne de ve o şekilde aktarımı sağlamışlar. 4 çeker olarak kullanabiliyorsunuz yani otomobili.
Evet. Bunun normalde 85, yani 4 çeker olmayan versiyonu da var bu batarya setup'ıyla, motor setup'ıyla ama ülkemize gelmiyor.
Ülkemize gelmeyecek. Evet.
Ülkemize dediğimiz gibi 3 tane versiyon. Normalinin 60 kW'lı, bunun 60 kW'lı arka itişli olarak, bir de bunun 85X versiyonu, yani 4 tekerlekten çekişli versiyonu gelecek. Otomobilin 0-100'ü kaçtı?
6.7. 8.1 de 2 çekerim.
2 çekerli.
60'ın 0 yüzü.
0-100.
0 yüz mü yapacaksın? O yüzden mi bize?
Yapayım mı ya?
Hadi yap bakalım.
Şurası güzel gözüküyor. Zaten zırt diye çıkarız. Bastım.
100!
Oldu.
Aa, içim çekildi ha orada yokuş aşağı inerken.
Ya elektriklerin en güzel mevzusu bu zaten. Böyle hiç bitmeyen bir tork.
Anında gaz tepkisi.
Evet. 330 Nm normal torku. İlk başlangıç 60 kW'lık versiyonun. Bunda 540.
Bunlar bayağı iyi torku ya.
Bayağı iyi torku var.
Eskiden 500 Nm dedik mi üf derdik yani. Bu ne derdik.
Tabii canım, öyle 8 silindirli 5 litrelik falan Amerikan otomobilleri makinelerinde genelde olurdu.
Makinalarda var. Daha büyük hacimde.
Elektrik her şeyi bozdu.
Bu müzik sistemine şu artı eksiye alıştın mı? Ben buna alışamadım ya.
Ben alışamadım abi.
Şöyle yapınca, ha bak böyle yapınca ama artırıyor bak.
Şurada bir... Evet, hızlı bir şekilde müdahale edebiliyorsun.
Bu ne abi?
Bir de birden de kesiyor. Güzel. Böyle yapınca.
Evet.
Güzel.
Direksiyondan da ayarlayabiliyorsun ama şurada bir tane şöyle bir tuş olsa.
Volkswagen grubunda şurada aydınlatmalar yoktu. Artık burada aydınlatma var. O güzel. Gece görme açısından artı eksiği.
Evet, onu göremiyorduk. Doğru söylüyorsun. Şey güzel yapmışlar bu arada. Yani şuradaki dikiş detayları, buranın böyle yumuşak olması, deri
Hı hı.
You have reached your stopover after 400 meters.
olması, o üst taraf falan oldukça şık gözüküyor.
Kaliteli duruyor. Yani bazı otomobillerde dikişli deri yapıyorlar ama sadece yapmış olmak için yapıyorlar ve biraz ucuz duruyor. Bunda çok kaliteli durmuş. Onunla ilgili hiçbir problem yok. Ambiyans ışıkları güzel. Buradan böyle torpidoyu havadaymış hissiyatı veriyor. Şuradan ortadan bölerek böyle.
Tasarım dili olarak zaten şuradan da kesik olması da güzel. Sana bak kocaman bir bacak mesafesi
Hı hı. Evet.
You have reached your
orada bir alan sunuyor.
Bu zaten ön panjurda falan kaputta gördüğümüz çizgi aslında.
stopover.
Şurası.
Evet.
Baktığında.
Şık yani, içerisi gayet kullanışlı, gayet detaylı, gayet güzel. O sağa sola mı gidiyor?
Ha, sağa sola gidiyor bak. 3 kademesi var.
Ha, güzel.
Bu güzel bir şey çünkü bazı bardaklar geniş oluyor.
Dar oluyor, bazıları geniş oluyor.
Bazıları geniş oluyor. O yüzden bu güzel bir şey. 3 kademeli.
Mesela Red Bull şeyi falan koyduğun zaman ince, o böyle langır lungur gider.
Evet.
Onu da daraltmış olursun.
Bunu da sıkıştırabilirsin, daraltabilirsin yani şu şekilde.
Ha bak, bir de şuradaki şey de çok güzel ya. Altındaki onun noktalar var.
Hı hı.
O noktalar da aslında pet şişeyi oraya koyduğun zaman kapağını açman için kaymıyor.
Kaymıyor. Tam oraya oturuyor gibi.
Evet. Güzel detaylar var.
Şuraya bir bakalım. Soğutma var mı?
Var mı?
Buradan böyle bir şey çıkıyor öncelikle. Sonrasında bunu da isterseniz çıkartabiliyorsunuz.
Aa, o da mı çıktı?
Evet, bu da çıktı. Soğutma yok.
Orada biri, o lastiklere işte iPad falan koyuyorsunuz derin.
Bir de lastik var burada. Güzel.
Yani güzel detaylar var. Şimdi tabii elektrikli de menziller çok önemli. Bu otomobilin 60'lık versiyonunun menzili 450 civarı. 450'den biraz daha yüksek. Bir üst versiyon, yani bu içinde bulunduğumuz otomobil 85X ise 560 civarı bir bize menzil sunuyor. 550'ye yakın. 554 müydü? 556 mıydı? Sen iyi sevdin oynuyorsun.
554.
Bozacaksın oğlum, çok kurcalama.
Tamam.
Tabii dönüyorum ben.
O zaman İstanbul'a gelince <laughs> otomobili alıp daha detaylı bir şekilde inceliyor muyuz?
Orada anlatırız. Ama şimdi öncesinde biraz şeye de değinmek lazım. Şimdi kış lastiklerimiz var üzerinde.
Evet.
21 inçlik jantlarımız var.
Evet.
İncecik yanaklı lastiklerimiz var.
Ama buna rağmen
Ama buna rağmen her zaman dediğimiz gibi otomobilin yalıtımı bence oldukça güzel.
bunda tabii lamine camların da etkisi var arkadaşlar. Gelirken de otobandan geldik. Yani 130-140 gibi hızlara çıktık. Yani çok az bir yuvarlanma sesi geliyor sadece ama gerçekten çok az.
O da zaten kış lastiği var yani. Orada da zaten bir artı desibel geliyor kış lastiklerinde.
Evet. Ama şu an mesela köy yolunda 60 km hızla ilerliyoruz. En ufak bir ses gelmiyor içeriye.
Evet evet. Gayet konforlu ve elektriklerin biliyorsunuz ağırlıkları çok fazla oluyor. Bu otomobil gerçi ağırlık anlamında çok ağır değil. Ben ona biraz şaşırdım. 2 ton 60'lık versiyonu. 150 kilo falan da eğer 85'e çıkarsanız bir ağırlık farkı oluyor. Kupe biraz daha ağır. O biraz bana ilginç geldi. Yani aslında kupe böyle daha derli toplu, daha az malzeme kullanılmış gibi geliyor. Ama biraz ağırlık farkı var.
Biraz ağırlık farkı varmış, evet.
Bundan dolayı da herhalde kupe biraz daha pahalı.
Muhtemelen.
Muhtemelen. Süspansiyon bu otomobilde, elektrikli otomobillerde biraz daha böyle yapay bir süspansiyon oluyor ya ağırlıktan da dolayı. Böyle otomobil sallanıyor, bir daha sallanmaya devam ediyor falan. O ağırlığını kaldıramayabiliyorlar çoğu zaman. Şimdi bu otomobilde de sanki bir içten yanmalı motordaki gibi bir süspansiyon tepkisi var, değil mi?
Kesinlikle ya. Bunda tabii ki doğuştan elektrikli olmasının çok büyük bir nedeni var.
Evet.
Tamamen bu şasiye göre tasarlanmış bir süspansiyon. Bu ağırlığa göre tasarlanmış bir süspansiyon ve diğer taraftan da bu tamamen yeni bir şasi.
MEB diyorlar buna.
Evet.
Eskiden MQB'ydi ya, normal içten yanmalılar için olan elektrikli versiyona MEB diyorlar. Bu arada tabii ki Elroq da bu platformdan oluşuyor. Fakat Elroq'u da zaten çok beğenmiştik. Özellikle yol tutuşunu, frenini, kullanım tarzını, frenini derken fren pedalının aslında hislerini. Çok böyle yapay hisleri yok fren pedalının. Bu otomobilde de yine gaz pedalı, fren pedalı falan gayet güzel kullanılabiliyor. İşte hiç elektrikli kullanmamış, atıyorum yaşlı bir adama, babama falan da versek. Babama yaşlı dedik, kusura bakma babacığım. Yani alır bunu rahat rahat kullanır. Hiç yabancılık çekmez diye düşünüyorum.
Evlat, evlat işte, evlat.
You will reach your stopover after 350 meters.
Seninki elektrikli kullanıyor mu?
Uzay mı? Babam mı?
Babam. Uzay zaten kullanıyordur elektrikli, onun bir şeyi var. X5'i vardı değil mi? X6 mıydı?
Yok, şey var ya. M5'i var.
M5 miydi o?
Ha. Ya şöyle, babam biraz araba işlerinden uzaklaştı ya yaşlanınca.
Ha doğru, boyatmış.
Hastalık hastalık.
Kullanmıyor mu hiç araba?
Ya şu an elektrikli kullandırdım canım, tabii tabii.
Kullandırmışsındır ama bir elektrikli ona. Hoşuna gidiyor mu eski adamların? Özellikle senin baban.
Garip geliyor tabii şimdi ona. Yani çok garip geldi ilk kullandırdığımda. Bayağı bir videosu var işte hatta yani. Çok <laughs> garipti yani tepkileri falan. Çünkü ne kadar hızlı otomobile binersen bir o tepkiyi alamıyorsun.
Please make a
Hızlı bir elektrikliye
Alamazsın.
U-turn now and continue to follow Preškovice.
binersen, güçlü bir elektrikliye binersen.
O zaman dediğimiz gibi sonrasında otomobil geldiği zaman biraz daha böyle...
Please make a U-turn now and continue to follow Preškovice.
Ablacığım,
Ablam.
yolları karıştırdı ablam. O zaman Mayıs ayında Türkiye'ye geldiği zaman otomobili alırız. Biraz daha böyle Türkiye şartlarında, Türkiye yollarında.
Please make a U-turn now and continue to follow Preškovice.
Susmadı. O zaman Türkiye'ye Mayıs ayında geldiği zaman otomobili alırız. Biraz daha böyle İstanbul şartlarında, yollarında kullanırız.
Please make a U-turn now.
Biraz daha uzun süreli kullanırız ve otomobille ilgili daha detaylı yorumlar yaparız. Bu bir giriş videosu olsun.
O zaman hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Demeyeceğiz değil mi bunu, abone ol falan filan?
Abi zaten abone oldular sana ya.
Please make a U-turn at the stop sign.
Seyrediyorsa abonedir muhtemelen.
Seyredenlerin bence şu an hepsi abone oldu.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Vay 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 vay.
Please make a U-turn now.
Elektriklinin en güzel şeyi şu gazlaması ya.
Evet.
Hızlanması.
Vallahi geldik şaka maka. Ben bu abla konuşuyorken hayatta çekmem video ya. Abla niye susmuyorsun ya?
Abla geveze ya.
Abla hiç susmadı.